Merhaba, ben Gülçin. Bahattin Karakoç İlkokulu'na gidiyorum. iki C sınıfındayım. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Benim adım Bülent Efe. iki C sınıfına gidiyorum ve bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Mukadder. Bahattin Karakoç İlkokulu'nda iki C sınıfında okuyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Aras. Bahattin Karakoç İlkokulu'nda iki C sınıfında okuyorum. Bu projede olmaktan mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Elif Ece. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfına gidiyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Efe. Bahattin Karakoç İlkokulu'na gidiyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Ayşe Mehlika. Bahattin Karakoç İlkokulu'na gidiyorum. iki C sınıfında okuyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Ben Ali, Bahattin Karakoç İlkokulu ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu projeye katıldığım için çok heyecanlıyım. Merhabalar, ben Gönül Canan. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfı öğrencisiyim. Bu projede yer almaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Ömer Alp. Kahramanmaraş Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfındayım. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Benim adım Pelin. Bahattin Karakoç İlkokulu'na gidiyorum. iki C sınıfındayım. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba arkadaşlar. Ben Enes Çağrı. sekiz yaşındayım. Bahattin Karakoç İlkokulu'm iki C sınıfına gidiyorum. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Benim adım Zeynep Sevde. Bahattin Karakoç Okulu'nda iki C sınıfında okuyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Taha. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfına gidiyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Ravzanur. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfındayım. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Erdem. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfına gidiyorum. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Ecrin Nida. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfına gidiyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Benim adım Uğur Kerem. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfındayım. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Adım Pelin. Bahattin Karakoç İlkokulu'nda iki C sınıfında okuyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Gökçe. Bahattin Karakoç İlkokulu'na gidiyorum. Sınıfım iki C. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Benim adım Bilal. Bahattin Karakoç İlkokulu'nda okuyorum. iki C sınıfına gidiyorum. Bu projede bulunduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Şükran Zeynep. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfına gidiyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Zeynep Ecrin. Bahattin Karakoç İlkokulu'ndayım. iki C sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Kerem. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfına gidiyorum. Projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Yiğit. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfında okuyorum. Bu projeye katılmaktan çok mutluyum.
Benim adım Ahmet Akif. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfındayım. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Benim adım Müzeyyen. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfı öğrencisiyim.
Merhaba, ben Muhammed Ali. Bahattin Karakoç İlkokulu'nda iki C sınıfına gidiyorum. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ali Efe. Bahattin Karakoç İlkokulu ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu projede yer almaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Begüm. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfına gidiyorum. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Hamza. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfındayım. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Kerim. Bahattin Karakoç İlkokulu'nda iki C sınıfına gidiyorum. Bu projede olmaktan mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Meryem. Bahattin Karakoç İlkokulu iki C sınıfındayım. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.